Hazırlık çalışmaları. Bayrağımızın üzerinde hangi şekiller vardır? Ay ve yıldız vardır. Bayrağımızın üzerindeki ay ve yıldız neyi temsil ediyor olabilir? Bayrağımızın üstündeki ay İslam dinini, yıldız ise Türklüğü temsil etmektedir. Bayrağımızda hangi renkler bulunmaktadır? Kırmızı ve beyaz renkler bulunmaktadır. Bayrağımızın rengi neyi temsil ediyor olabilir? Bayrağımızın rengi, şehitlerimizin kanını temsil etmektedir. 1. Etkinlik. Sizce dinleyeceğimiz şiirin konusu ne olabilir? Şiirin konusu bayrak, bayrak sevgisi olabilir. Haydi metni dikkatle dinleyelim. Dinlerken nezaket kurallarına uyalım.
Bayrağımın Türküsü. Kundak olmuş al rengin, ayına yıldızına, gökler selam duruyor, nazlı rüya kızına. Adını yazacağım, tarihi duya duya, resmini çizeceğim, dalgasız durgun suya. Üstündeki ay yıldız, zaferlerin gök süsü, durmadan söylenecek, bayrağımın türküsü. Mustafa Ruhi Şirin.
İkinci etkinlik. Şiirde geçen aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştirelim. Savaşta ya da yarışta kazanılan başarı. Zafer. Bir teklifi hemen kabul etmeyen, ısrar bekleyen. Nazlı. Yeni doğmuş çocuğu ilk aylarda sıkıca sarıp sarmalamaya yarayan geniş bez. Kundak. Deniz veya göl gibi geniş su yüzeylerinde genellikle rüzgarın etkisiyle oluşan kıvrımlı hareket. Dalga. Üçüncü etkinlik. Dinlediğimiz şiirin konusunu ve ana duygusunu yazalım. Konusu, bayrak. Ana duygusu, bayrak sevgisi. Dördüncü etkinlik. Şiirle ilgili iki soru hazırlayarak arkadaşlarınıza sorunuz. Arkadaşlarınızın verdiği cevapları noktalı yerlere yazınız. 1. Şaire göre bayrağının üzerindeki ay yıldız neyi temsil ediyor? Zaferlerimizi temsil ediyor. 2. Şiirin konusu nedir? Bayrak. Bayrağımızı nerelerde görüyorsunuz? Okullarda, belediyelerde, evlerimizde, devlet kurumlarında, askeri alanlarda, kitaplarda görüyoruz. Bayrak törenlerinde nasıl davranmamız gerekir? Saygı duruşunda bayrağa bakarak durmalıyız. Tören esnasında konuşmamalı, başka şeylerle ilgilenmemeliyiz.
Bayrağımızı niçin çok severiz? Çünkü bayrak bağımsızlığımızın sembolüdür. Ülkemizi ve şehitlerimizi temsil eder. 5. Etkinlik. Bayrağımızı renklerine uygun boyayalım. 6. Etkinlik. Bayrağımızla ilgili duygu ve düşüncelerimizi aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Bayrağımız özgürlüğümüzün sembolüdür. Bayrağımız göklerde dalgalandığı sürece biz hürüz. Bayrağımız için atalarımız nasıl kahramanca savaşıp şehit oldularsa, biz de onların izinden giderek bayrağımızı her zaman göklerde tutacağız. 7. Etkinlik. Haydi, bayrak, şiirine bir bölümde sen yaz. Ayına yıldızına, kırmızı beyazına, canım feda yoluna, benim şanlı bayrağım. Gelecek derse hazırlık. Annenize veya bir büyüğünüze sorarak kekin nasıl yapıldığını öğreniniz. Kek tarifi. Malzemeler: 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 bardak yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, aldığı kadar un. Yapılışı: toz şeker ve yumurta derin bir kabın içinde mikserle çırpılır. Üzerine yoğurt ve sıvı yağ eklenir. Daha sonra un, vanilya, kabartma tozu eklenir ve karıştırılır. Karışım kek kalıbına dökülür. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişirilir.